Çin'in vergi düşürme taktiği tutmuş. Oranlar orada, satış oranları tam tersine, dünyanın aksine artmış. kırk beş bin dolar üzerindeki araçların e, vergi oranı yüzde beşin altına çekilmiş. Türkiye'de de belki böyle bir uygulamaya gidilirse, vergi oranları düşürülürse araç satışları da artar diye düşünüyorum. Şimdi bununla ilgili buna e, bağlantılı diyebileceğimiz bir hazırladığımız volümüz var. Onu ekranlarınıza getirmek istiyorum şimdi. Bir araştırma şirketinin Ipsos'un yaptığı anketin sonuçları bunlar. Vatandaş kontak kapattı değerli izleyiciler. Çok net verilere baktığımızda bu sonuca varabiliyoruz. Şöyle, akaryakıt fiyatları bir yıl içinde geçen seneden bu zamana kadar yüzde yüz yirmiden fazla artmış durumda. Yani şu anda yirmi beş diye düşünürsek geçen sene on liralar civarındaydı. Şimdi yirmi beşlere çıkmış durumda. on araç sahibinden dokuzu ayağını işte bu yüzden çekti. Çünkü çok büyük bir külfet. Aylık e, maaş alan bir insan için çok büyük bir bütçe. Artık otomobile, akaryakıta, e, işte benzine, motorine, L P G'ye ayrılan bütçe. Kısa bir mesafe bile gitseniz, şöyle bir elli yüz kilometrelik bir yolculuk bile yapsanız üç yüz dört yüz liraları neredeyse harcamak durumunda kalıyorsunuz. Otomobilinizin, aracınızın tipine göre tabii değişiyor bu. Hafta sonu gezmeye gitme, e, gitmiyorum diyenlerin oranı yüzde yetmiş altıya yükselmiş. Gerçekten bu da çok çarpıcı bir sonuç. İnsanlar en azından araçlarını hafta sonu kullanırlardı. Hafta sonu şöyle bir pikniğe, deniz kenarına ya da bir alışveriş merkezine gidelim diye düşünürlerdi. İşte bunu yapmayanların oranı da bu bir senede tam yüzde yetmiş altı oranında artmış değerli izleyiciler. Hafta sonu için bile bir iki günlüğüne bile aracını yerinden kıpırdatmayanların, kontak kapatanların oranı da diyebiliriz bunu aynı zamanda tam yüzde yetmiş altı. Ve araç sahibi çalışanların toplu taşımaya e, yönelme oranı, yani sadece kendi aracıyla işine gidip gelenlerin, çalışanların oranında toplu taşımaya geçiş yapanlarda, aracıyla gitmekten vazgeçenlerin sayısındaki artışsa yüzde yetmiş birlere varmış durumda. on kişiden yedisi artık işine gidip gelirken aracını kullanmıyor. Metrobüsü, treni, otobüsü kullanmaya başlamış veya başlamak durumunda, mecburiyetinde kalmış bu artan fiyatlardan dolayı. Araç sahiplerinin yüzde seksen yedisi gerekmedikçe aracını kullanmıyor. Bu da tam anlamıyla bu başlığımızla örtüşen bir sonuç. Vatandaş gerçekten kontak kapattı ve gerekmedikçe, çok da mecbur olmadıkça aracını yerinden kıpırdatmıyor, kullanmıyor ve oran çok daha yüksek. yüzde seksen yedi sadece mecburi hallerde otomobillerini, araçlarını kullananların sayısı. Ve Bakan Nebati'nin de konuyla ilgili bir açıklaması var. E, onu da eklemek istedik. Akaryakıt fiyatlarında ek düşüşler olacak diyor Bakan Nurettin Nebati. Yükselişlerin küresel olduğu görmezden gelindi diye de eleştirilerde bulunmuş. E, bu eleştirileri yapanlara küresel, doğru, Brent petrolde bir artış var. Hatta sanırım o Brent petrolün birazdan önce bir canlı trafiği görelim e, arkadaşlar.
Sırada sanırım o var. Onunla devam edelim. Ee, şu anda durum ne? Vatandaşın kontak kapattığına dair en büyük delil, ispat. Bakın İstanbul şu anda canlı, yemyeşil ve haftanın ilk iş gününde söylediklerimizi, bu araştırma sonucunun sonuçlarını çok net bir şekilde ispatlayan tablo burada. İstanbul, megakent, dünyanın trafiği en yoğun olan şehri sevgili seyirciler. Haftanın ilk iş günü pazartesi akşamı iş çıkışı sayılır hala bu saatler. yedi kırk beş yedi sekizlere doğru bem yemyeşil gördüğünüz gibi şu anda yüzde yirmi yedilerde gözüküyor. Normalde bu aylarda geçen senelere baktığımızda yüzde elli yüzde altmışlarda olması lazımdı. Yarı yarıyadan fazla bir düşüş var. Geçen seneki yaz aylarına baktığımızda hele hele kışın yüzde seksen yüzde doksanları iş çıkışlarında görüyoruz. Ve şu anda İstanbul'un tamamında tek bir turuncu, tek bir sarı, tek bir kırmızı bölge bile yok. Gerçekten çok ilginç. Yemyeşil vatandaşın tam anlamıyla kontak kapattığını, arabasını artık yerinden kaldırmadığını gösteren en canlı tablo burada. Peki Bakan Nebati'nin de söylediği gibi e, küresel fiyatların artışı bunda çok etkili. Tabii bizim vergileri de eklememiz lazım buna. Onu da göz ardı etmememiz lazım. E, şu anda Brent petrol ne kadar ona da bakalım. Evet, yüz altı virgül yetmiş beş. Bakın dünden bu yana neredeyse yüzde beşe, şöyle bir, bir saat sonra baktığımızda belki yüzde beşlik artmaya da devam ediyor bir yandan. Canlı veriler bunlar. yüzde beşe yakın bir artış var. yüzde altı virgül yetmiş dokuz. Geçen hafta sonu Perşembe, Cuma baktığımızda neredeyse doksan beşlere kadar düşmüşken yüzde ondan fazla birkaç gün içinde tekrar artış var ve bir gün içinde dünden bu yana yüzde beşe doğru giden bir artış söz konusu. Yani bu akşam benzine yapılacak olan doksan altı kuruşluk indirim e, belki olacak ama yarın öbürsü gün e, büyük bir ihtimalle Brent petrolün bu artışı dolayısıyla tekrar benzinde, motorinde, L P G'de artış görme ihtimalimiz maalesef oldukça yüksek.